Yine yeşillendi fındık dalları. Acaba ne olacak bu milletin halları? Ey kurban olduğum rüzgarlar. Şu rüzgarlar yaprak açımıdır arkadaşlar. Böyle arada sıcak arada serin eser ya. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne ediyorsunuz? Canlarım benim. Kaç gündür video çekemedim. Ya biraz hazırlıklarım var, o yüzden arkadaşlarım Karadeniz'e uçayırım Allah izin ederse. Bir müddet oralardayım. Oralardan görüşürüz inşallah. Oralardan bol bol görüşürüz inşallah arkadaşlarım benim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Canlarım benim. Şu güzelliklere bakın ya. Ah, incirlere bak. Ha, benim yiyeceklerim ya açıldı kızlar. İncirleri, incir yaprağı.